Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tha lab oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda her zaman olduğu gibi Furkan var. Furkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, The Lab'i de uzun bir süredir oynamıyorduk. Benim çok sevdiğim bir oyun modu. Ve de umarım ki siz de seviyorsunuzdur. Siz de istiyorsunuzdur. Minecraft videolarını zaten yorumlarda, canlı yayınlarda duyuyorum. Minecraft çek, Minecraft ne zaman gelecek, Minecraft istiyoruz diyerekten çeşitli bölümlerini çekmeye çalışacağız. Bu arada Furkancığım istersen oyuna girelim.
Aynen. Burada yok. Bura <laughs>
Play burada lan, Play burada, biz yanlış bakıyormuşuz. Bakayım şöyle. Sol taraf ama o doldu olmaz. Dur bakayım şurada var mı? Burada yok. Şu şeye girelim ya. Lab 38 var ya sol tarafta hemen.
Aynen girdim.
Ona girelim. Birazdan dolar zaten.
Dokuzlu paketi indirecek.
Bir yükleme yaptı. Evet, geri geldi. Bilmiyorum, anlamadım. Bir yükleme yaptı. Bir şeyler oldu.
Gelir gelir.
Geldi şu anda. Evet. Furkan, benim sesim azıcık bir şey bana geliyor kanki.
Nasıl yapabiliriz onu? Şu an geliyor mu?
Alo. Ses kontrol, cihaz kontrol. Yok, şu an gelmiyor.
Evet.
Sıkıntı yok.
Biraz kulaklığımın sesini kısayım. Ya kulak takmama rağmen ses karşı tarafa gidiyor. Ben bunu anlamadım ya.
Yani olabilir ya, sesin yüksekse, eğer ki şeyde sesin yüksekse zımbırtıda, kulaklıkta mikrofon sesi çekiyor olabilir.
Aslında Skype'ın sesi de yarımda.
Evet gençler.
Olabilir.
Bakalım The Lab'de nasıl bir mücadele vereceğiz. Bakalım nasıl bir
Geldi yine tipini sevdiğim.
Fantastic, you've arrived. Rightio, we need to get straight to it.
Zazok, ne haber la?
We've got a
Ne yapıyorsun lan?
Ne diyor Furkan bu?
long day of testing ahead of us.
O muhteşem İngilizcenle bir çevir ya.
Let's see which experiments we're doing today.
Bakalım. İşte şey diyor tamam.
Build a snowman.
Öyle. <laughs> Şey.
<laughs> Anladım. Blow da
Rocket race.
Kardan adam yap.
Snowman.
And
Roket yarışı ve savaş.
Rocket Race. Güzel. Fight.
a rather fine selection, wouldn't you say?
Ya fight'ı sevmiyorum ya.
Well, let's get to it.
Diğerleri güzel idare eder de. Birincisi kardan adam yapma Furkan.
Beginning the teleportation process.
Bilmiyorsan, unuttuysan aydınlatayım.
Kardan adam yapmayı hatırlıyorum. Kar kazıyoruz galiba.
Aynen. Önce karları kürekle alıyorsun. Şeyleri de. Zımbırtıları. Kabakları da alıyorsun.
Hı hı.
Karları üst üste koya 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 yüksel. Ondan sonra kabaklar üstüne koya koya in. Pratiği bu. Hadi.
Nasıl yani? Kardan adam ne kadar kabak yaparsan yap oluyor mu?
Şimdi aynen önce hepsini şey yap. Önce hepsini bir topla. Son böyle 50 saniye 40 saniye kala şey yaparsın. Ben öyle yapacağım. Bütün kabakları, kabakları diyorum. Bütün karları koyabildiğin kadar, çok fazla olmamak şartıyla.
10-15 blok üst üste koy. Ondan sonra kabakları koya koya indir aşağı. Koya koya indir aşağı.
He.
Anladın mı?
Ben öyle elim pratik değil ki ya.
Topluyorum, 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 topluyorum. Minecraft'ta benim FPS'im niye düşük şu anda ya?
He, adamların yaptığı hazır şeylere konuyorum. Ana.
Yok, başkasınınkine bir şey yapamazsın.
Yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun ya? Benim bildiğim yapılmıyor ama başkasınınkine.
Adamlar iki blok koymuşlar galiba. Şu an ikinciyim.
Hadi yavrum, hadi yavrum. Herkes yolluyor valla.
Üçüncüyüm.
1, 2, 3, 4, 5.
Beni geçtin. Vay, birinci oldu.
İşte anam kabağım bitti lan, kabağım bitti. Kabak bitti, kabak bitti. Ne kadar var?
Kabak kabak kabak.
Kaç saniye var Furkan?
Bilmiyorum ki. Nerede yazıyor?
Bitti ya.
Aa, bitmiş ya. Koyamadım.
Bitti ya. Güzel. İyi.
Oha, ben sonuncu mu oldu?
2. Atom 2'ye girdim ben.
0 puan.
Sıralamadayım ben.
Tüh be.
İşte böyle yapınca direkt geriden geliyorsun. Bunu biliyorsun değil mi Furkan?
Bunu biliyorum.
Kendi rengini unutma, arkaya bak. Birer tane aldığını gel bırak.
Sus be.
Gel bırak. Basış plakasına basman yetiyor.
Bana vere vere pembeyi vermişler ya.
Benimki mavi.
Aa, en sevdiğim renk sana.
Hadi yavrum. Aa Furkan yan yanaymışız. <laughs> Şu kömürü niye almıyorsam?
Kömer.
Diamond'la zümrüt sanırsam en fazla puan veriyor. Furkan.
Hı. Zümrüt buldum bir tane o zaman.
Kim aldı onu? Ben alamadım, sen aldın. Kas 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 kas. Bir tane diamond buldum. Hadi yavrum.
Sadece bir tane taşıyabiliyoruz zaten değil mi?
Evet evet, bir tane taşıyabiliyorsun. Şurada bir tane kömür var. Güzel.
Diamond buldum.
Ha ha!
Aha.
Doktor Zok ne oldu?
Ne gülüyorsun lan? Psikopat bu adam ya. Bu adamın oyununa girilir mi?
Güzel. Furkan birincisin. Ben ikinciyim.
Ya bulamıyorum.
Hadi. Hadi.
Buldum.
Lan hadi.
Aa, alamadım ben onu.
Hadi. Ah be. Kömürü koyamadım tam ya. Furkan sıralamaya girdin sen.
Allah Allah.
Ben de zaten şeydeyim.
Dördüncüyüm ama.
2 puanla. Ya fight'ı hiç sevmiyorum ya.
Bu ne?
Furkan birbirimize dalmayalım.
Ne bu şimdi?
Diğer vatandaşları uçuralım. Fight'ı hiç sevmiyorum.
Bildiğin PvP yani.
Ya PvP hiç sevmiyorum ya. Ne var kardeş? Ne var la?
Lan oğlum bir çövdürme la, bir dur la, bir öl la. Çövdür Furkan. Adamsın.
Aldım.
Ben bir tanesini aldım. Öldüm. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Hayır ya. Ya beleşe aldı ya.
Bir kill.
Ama ben uyuz oluyorum böyle şeylere.
Ben de uyuz oluyorum. Beni de beleş aldı.
Ya adamın canını azalttım azalttım, geldi arkadan benim adamımı öldürdü gitti, sonra beni öldürdü.
Bir kill daha. Hacı yapacak bir şey yok. Bu oyun böyle. Maalesef ki mantık bu şekilde.
Ulan.
Aa, sen misin? Pardon pardon pardon.
Aa, bana vurma, bana vurma.
Sen misin? Sen misin Furki? Özür.
Şunun canı az, dur, şunun canı az. Gel lan buraya. Ah be.
Kim çöldürdü lan bana? Senin okun iyi aslında Furkan.
Arkanda arkanda.
Ok kullanabilirsin aslında.
Kullanırım da bana arkadan biri.
Bir kill daha aldım.
Oo, bir önden bir arkadan ok fırlatıyorlar bana.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Ya hain herifler sizi. Sen niye ölmüyorsun ya? Oh be, öldü. Sonra da ben öldüm.
Oğlum nerede bu adamlar ya? Oğlum hiç kill alamadım ya.
Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, biri alacak şimdi seni. Ben almam lazım. Dur, o benim o. Öldü mü?
Ah be. Furkan onu yakalayayım ya.
Yerden ok toplayabiliyoruz mu?
Yakalayalım şunu ya. O benim kilim.
Aldım birini daha.
Bu da benim kilim.
Al.
O benim kilim.
Sen buraya pusarak.
O benim kilim.
Helal. Arkada adam geldi.
Güzel.
Arkanda adam var.
Furkan bitmek üzere. Bitti.
Ben yine giremedim ya.
Oo! Ben birinciyim büyük ihtimalle.
Daha girmişim. Üçüncüyüm ben.
Furkan.
Ama ben şey giremeyeceğim.
Woohoo! İkinciyim.
Woohoo! İkincisin.
Ha güzel. Nasıl birinciliği ben kaptırdım? Onu anlamadım. İkinci oldum.
Hain beleşçi. Bu işte, bu birinci olan beleşçi. Benim kilimi çalan bu. Beleşçi.
O muydu?
Pisluk.
Güzel. İkincilik. Aynen. Süper. Evet Furkan Lab 41 var.
Pa.
Hemen ona girelim. Sol tarafta.
Girdim.
Evet. Gençler eğlenemiyoruz gençler. İkinciliğimi alırım.
Eğleniyor muyuz mu?
Ya benim sevmediğim oyunlar geldi. Sevdiğim oyunlar gelse ben birinciliği kesinlikle vermem. Fight'ta ben zaten çok kötüyüm. Pek fazla kill alamadım. Pek fazla puan alamadım, tamam mı? Bu nedir onun adı?
Hı.
Şeyde de pek iyi değildim aslında. Bu maden koyduğumuz, maden kazdığımız zımbırtıda pek iyi değildim. Diğer oyunlar gelse şöyle bakayım.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Yok. Geliyor ya bak. Kaçtır geliyor hala aynı tripler ya.
Okay, test subjects. No time to dilly-dally, let's get to it.
<coughs>
If you would kindly divert your eyes to the Experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Burna bak burna.
Tipsiz. Hadi yavrum, güzel bir şey.
Fights!
Ya olamaz ya.
Aa.
Yine fight ya.
Breaking blocks!
Güzel. Breaking Blocks güzel.
And dodgeball!
Dodgeball da idare eder. İdare eder. Şöyle böyle.
Dodgeball nasıldı?
Good.
Ha şey, kar topu savaşı mıydı?
Great, in fact.
Neydi o?
Ya birbirimize çövdürüyoruz ya.
Let's begin. Initializing teleportation field.
Nasıl anlatayım ki gelince anlarsın zaten ya.
Peki. Çok açıklayıcı.
<laughs> İşte idare et Furkan, birbirimize çövdürüyoruz.
<laughs> Fight ya, öf ya.
Aynen, ben hiç sevmiyorum fight'ı ya.
Kill çalıyorlar, ona uyuz oluyorum ya. Adamın arkasına durdum.
Oo.
Adamın alacağı boost'u ben aldım.
Bu adam ne yapıyor ya?
<laughs>
Bu adam nasıl öldürdü beni? Hile olabilir ha Furkan, onu söyleyeyim sana.
Olabilir. Hile öyle ezikler çok.
Ya fight'ı ben bu yüzden sevmiyorum abiciğim. Adamlar her türlü hile kullanıyor. En uyuz olduğum şey.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Oha adama bak. Bu birinci var ya çok uzaktan vuruyor ha.
Adamlar kilavra hilesi kullanıyor. Ben fight'ı bu yüzden sevmiyorum.
Adama vuramıyorsun. Adam sana uzaktan vuruyor ama.
Aynen.
Aynı adamdan bahsediyoruz büyük ihtimal.
Dur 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 Furkan.
Aldım onu.
Güzel. Ben hız aldım.
Bak bak şuna bak ne kadar uzaktan vuruyor.
İşte hile hacı. Bunlar çoğu hile.
Lan.
Ya ben de vuruyorum abicim. Ben de vuruyorum. Senin canın niye gitmiyor? Ben de vuruyorum. Ya bu yüzden sevmiyorum işte ben bunu.
Bu iki kavga edenin arasına gireceksin, tamam mı? Ondan sonra ikisini birden öldüreceksin. Şu an onu yaptım.
Hacı olmuyor ki ya.
Tam bir iş ama.
Bu kim?
Fantastic! It's nearly complete.
Şu ne? Hiç alamadım hacı. Bu adam kesinlikle hile. Bu adam kesinlikle hile Furkan. Bu adam %100 hile abicim. Çövdür, arkandayım Furkan. Ulan sana çövdürdüm.
<laughs> Aldı.
<laughs>
Olsun. Ayağımın altından geçti. Arkanda arkanda. Of. Ya uzak dur benden pislik herif ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl vuruyor uzaktan böyle. Yani biz yıllardır Minecraft oynuyoruz. Ben böyle bir savaş, böyle bir vurma görmedim. Bu kadar yani seri vuruş görmedim.
Yine
Yani bakın ne kadar uzaktan vuruyor bana. Bir de otomatik vuruyor yani. Lanet olsun ya. Bu oyunda bu hileyi getirenlerin var ya, bu oyuna hile getirenin Allah bin belasını versin.
Ah be.
Allah bin belasını. <laughs>
Tamam tamam. <laughs>
Hiç sevmiyorum ya.
Ya kayıttayız şimdi, ne yapıyorsun?
Bunu biliyorsun değil mi Furkan?
Bu ne? TNT değil mi?
Evet, TNT. Altın blokları almayı unutma.
TNT.
Onlar artı TNT veriyor. Çöldür gelsin Furkan. Allah ne verdiyse çöldür.
Bilmiyorum valla.
Patlatın, patlatın.
Ben hala listeye giremedim.
Güzel. Patlatın. Patlatın ki altın blokları göreyim. Mükemmel bir atlayış. Patlatın yavrum.
Altın blok yok. Aha var. Yok.
Gelecek, birazdan gelecek. Birazdan bayağı bir çoğalacak, merak etme. Ya elin boş durmasın. Kazmayla küreğinle de kazabilirsin yani.
Aha gördüm.
Elin boş durmasın.
Ha benim elim boş duruyordu ya.
Lan şurada önümde.
Aha girdim. O kadar beklememe rağmen girdim.
Bu arada ben hiç blok toplayamadım biliyor musun? Aha blok.
Ben bir tane.
Ya birkaç tane blok toplasam ben biliyorum ne yapacağımı da.
Ben şu an elimle kazıyorum.
Birkaç tane blok toplasam. Oo, dur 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 dur. Yok abi. Bu oyunda şansım yok Furkan.
Ben elimle kazmama rağmen. Ah lan tam kazıyordum ya altın bloğu.
Tüh be. Bu el ben çok kötüydüm ya.
Ben de. Daha hiçbir sıralamaya giremedim.
Bu el aşırı kötüydüm.
Ve bu az önce birinci olan adam yine birinci oldu. Büyük ihtimal burada da birinci olacak.
Zaten bu oyunda ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu böyle birbirimize çövdürmede hiçbir şey anlamıyorum.
Burada önemli olan şey işte millete atacaksın ama kendin yemeyeceksin.
Ya ben yemediğim de çok oldu.
Oh.
Attığım çok oluyor ama ben mantığı bir türlü çözemedim bunda. Yine de sıralamaya giremedim ben bunda. <clears throat>
Ben diyorum niye çoğalamıyorum? Arkamdan biri vuruyormuş.
Pıt pıt ses geliyorsa bil ki sen de yiyorsun.
Gelmedi de.
Benim kaçmam lazım bunlardan.
Kaç baba kaç.
Pusmuş oraya hain. Lan tam girmiştim sıralamaya, vurdu ya. İyi, pusanlara geçirmek hoşuma gidiyor. <laughs> Pusuyorlar ya, uyuz oldum.
Sıralamadasın Furkan.
Hadi hadi. Aa çıktım.
Sen Furkan'a mı çövdürüyorsun lan? Yok abi ben bununla bir türlü sıralamaya giremiyorum.
Ya yürü git düşman ya. Şş. Allah Allah, yürü git.
La git.
Lan manyağa bak, yürü git lan.
Lan bu manyak da.
Aa havada yürüyor bu. Aa hackini açtı. Lan bu adammış o ya. Doğru ya.
Ne yaptı?
Havada yürüdü.
Vay adiler vay.
Ondan sonra bir anda yere düştü.
Adi insanlar. Yok abi ben bu oyunda bir türlü puan alamıyorum ya.
Yine giremedim sıralamaya.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Yok ya, hack önlem gelmediği sürece olmaz.
Yok.
Şuna bak, ikinci olmuş ve hackle bir ikinci olmuş.
Bir ikincilikle bir de sıralamaya bile giremeden bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz.
Veda ediyoruz.
Arkadaşlar izlediyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Furkancığım teşekkür ediyorum ayrıca eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim ama bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar hack kullanmayın, kullandırtmayın, kullananları da uyarın.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kullanmayın.
Kullanmasınlar.
Asla.
Fena fena Allah diyorlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın. <laughs>
<laughs> Bekledim lan 2 saniye. <laughs>
Ne bileyim ben de bitireceksin.